Hayır. Aa.
It's all about humanity. About humanity.
Selamlar hepinize. Merhabayın, ne yapıyorsunuz, nasılsınız ya? Keyifler iyidir umarım. Bugün Kepez Askerlik Şubesi'ndeyiz. Belli başlı işlerimiz vardı. Belli başlı işler nedir? Bilenler vardır. Ben asker çocuğuyum. O yüzden geldim. Annemin ve babamın askeri kimlik kartlarının yenilemesi vardı. Askeri kimlik kartlarının yenilemesini yaptırdık. Şimdi de ufaktan çıkıyoruz. Evimize doğru gideceğiz. Yani o çevreye doğru gideceğiz. Spora geçeceğiz. Hem de yolda birazcık laflayalım. Nedir, ne değildir, neler yaşadık, başımıza neler geldi. Mesela ben neden sabahın bu saatinde bu tarafa geldim, bu tarafta ne işim vardı vesaire. Bunların hepsini tabii ki de konuşacağız. Konuşacağız, size anlatacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Ben ceza yedim. Neyden ceza yedim? Şöyle ben bir döneyim buradan hatta. Cezayı da katlanır plakadan yedim. Ee, normalde kale içi tarafına çok fazla gitmem. Kale içi tarafına çok fazla girmem. Anca işte Lara'ya giderken vesaire girerim. Dedim ki işte günlerden bir gün hadi canım sıkıldı, kale içine gireyim. Bir değişiklik olsun. İşte iki piyasa yapayım falan. Girdiğim saat de gece saat bir falan yani. Cumartesi günü. Polis beni çevirdi. Önce egzoza sarmaya çalıştı. Dedim ki abi hani sadece tüp, herhangi bir şekilde katalizör iptali yok. Orijinal katalizör, orijinal headers. Makine ses yapmıyor. Fakat e, memur abimiz inatla yok egzozun patlatır, yüksek devirde şöyle olur böyle olur. Dedim abi o zaman ölçüm cihazın var mı yanında? Ölçüm cihazı varsa cezanı yazabilirsin dedim. Çünkü tableti direkt çıkarttı, saplayacak yani, niyetlendi. Dedi ki benim ölçüm cihazım kulaklarım. <laughs> Dedim o zaman hani madem öyle abi dedim haberin olsun ben seni şikayet ederim. Şikayet ettiğim zaman da kanıt olarak artık kendi kulaklarını gösterirsin diye. Bu bana yar oldu. Ee, benim katlanır plakam bu arada sabitti. Fakat e, daha sonrasından memur abimiz katlanır plakayı bayağı bir e, tabiri caizse kanırtarak ve küstürerek dedi ki, bu arada bir dakika, kamera kayıtta mı ona bakmam lazım. Lan kayıttaymışım ya. Ee, neyse daha sonrasından bu abimiz dedi ki bak dedi sen çok özgüvenlisin, çok mu biliyorsun dedi yasayı. Dedim evet biliyorum, hani sonuçta dedim ben vatandaşım ve dedim desibel ölçüm cihazınız olmadan bana ceza yazamazsınız. Adam tamam dedi, okey dedi, beni saldı. Egzozdan saldı bu arada. Ben dedim herhalde plakaya falan sarmaz. Çünkü ben aşırı sağlam sabitlemiştim. Hani kaynak falan yaptırmadım. Sırf e, R yirmi beşin bu arka kuyrukları çok çirkin duruyor biliyorsunuz. O çirkin görüntüsü olmasın diye e, ben bu Kuyruğu taktırtmıştım. Daha doğrusu katlanır plakayı taktırtmıştım. Ama sabitlemiştim. Neyse abimiz geldi. Öyle hadada hudada hadada hudada falan bayağı zorladı. En sonunda da plaka artık gevşedi, dayanamadı ve büküldü. Bükülünce bu sefer ben dedim ki abi beni o kadar zorlasam ben de katlanırım dedim. Yok dedi, bu plaka katlanıyor, o yüzden ben sana ceza yazmak zorundayım kardeşim dedi. Ben de yaz abi dedim, yaz anasını satayım. Takmışsın kafana, zaten yazacaksın. Seni zorlamanın bir manası yok. Yaz, mutlu ol dedim. Maksat bedel ödeyelim. Neyse abi anda hallettik. Şimdi gittik. Şöyle göstereyim, orijinal kuyruğu taktık. Katlanır plaka şu an çantada, sırtımda zaten. Hani olayım plakayı katlayayım, apaçilik magandalık yapayım kesinlikle değil bu arada. Katlanır plakayı takmamın tek sebebi abi küçük ya, A P P plakayla beraber arkada daha estetik duruyor. Yani görsel takıntı birazcık. Hani egzozu da takmamın sebebi R yirmi beşin kendi egzozunu ben görsel olarak beğenmiyordum. S C görsel olarak çok daha estetik duruyor benim şahsi görüşüm. Yani en azından ben o şekilde düşünüyorum. Benim estetiğime uygun diyeyim. Taktırmamın sebebi de oydu. Yoksa hani evet ses olarak çok güzel sesler alabiliriz. Fakat iki yüz elli C C bir motorda o kadar sesin bir gereği var mı? Yok yani. Abartı egzozlu Şahin gibi oluyor amına koyayım. Basıyorsun böyle orrrr diye ses geliyor ama yetmişle falan geçiyor yanından. Gerek yok. Yani altında yüksek C C, altı yüz C C, bin C C bir makine olmadığı sürece ya ben şahsen gerek görmüyorum. Bu arada bu yol nereye gidiyor gerçekten hiç bilmiyorum. Sizinle beraber çıktık. Böyle minikten muhabbet, sohbet. Burası neresi? Cami var. Merkez bir yerdeyiz yani. Cami varsa merkeze yakın bir yerdeyiz diye tahmin ediyorum. Boru döşüyorlarmış. Yani bunlar bize giren trafik cezaları. Durum bu arkadaşlar. yedi yüz elli liracık araya bir sıkışmış. Devletimize Allah zeval vermesin. Polisimize Allah zeval vermesin. Yalnız benim merak ettiğim bir iki tane böyle çok ince konu var. Ben sana bir şey söyleyeyim. Buradan sağdan gideriz biz. Şöyle bir iki tane merak ettiğim konu var. Memurun söylediği bir şeydi bu. Adam diyor ki ben TÜVTÜRK'ü kabul etmiyorum. Yani TÜVTÜRK'ü kabul etmiyorum demek ben devletin, yani ne kadar özel şirket de olsa muayene istasyonunu kabul etmiyorum. Şimdi bütün kalpler tek yürek, akıllarda tek soru. TÜVTÜRK'ün muayeneden geçirdiği egzozu ve plakayı kabul etmeyip ceza yazabiliyorsunuz değil mi? Böyle bir yetkiniz var. Peki madem öyle muayenesiz motosiklete neden ceza yazıyorsunuz? Yani TÜVTÜRK'ü sen belli bir kurum olarak devletin kurumu olmadığı için saymıyorsan muayenesiz olan motora neden ceza yazıyorsun ve devlet bununla alakalı neden yasal bir çalışma başlatmıyor? Yani kendi muayene istasyonlarını vesairesini kurmuyor. Mesela benim en çok takıldığım noktalardan bir tanesi bu. Zaten o gece geçen polemiklerden bir tanesi de buydu. Yani memur abiyle bu konuyu konuştuk. Başta biraz hararetli başladık ama sonra normale döndü. Yani dedi yasal prosedür, benim yapabileceğim bir şey yok. Ama özellikle yani bu ülkenin daha büyük problemleri varken bu ülkenin polisinin tutup da teröristmişiz gibi motorculara bu muameleyi yapması. Evet, bunu gerçekten hak edenler de var bu arada. Hani gerçekten bu muameleyi hak eden tipler var. Mesela ben asla kendimi o statüde, o şeyde düşünmüyorum ya. Asla öyle olduğumu düşünmüyorum şahsen. Ya evet, benim de ufak tefek orospuluklarım var, yalan yok. Hani yok değil. Hiçbir zaman asla ben biliyorsunuz arkadaşlar öyle şeyler hız falan hayatta tasvip etmem. <laughs> Asla yani şehir içinde hız vesaire benlik konular değil bir kere. Aa, otogarın oradayım ben. Oğlum Antalya'yı yeni öğreniyorum bu arada arkadaşlar. Bilmeyenler için ben normalde Kıbrıs'ta yaşıyordum. Antalya'da yeni sayılırım. E, kafam kaşınıyor. Acaba şöyle kaskımı şöyle bir sallasam siz de sallandınız yüksek ihtimalle. <laughs> Yanmadım mı bir anda? Vallahi yandı. Aa. Polis abiler var. Merhaba. Merhaba. Güzel rüzgar var bu arada. Çok güzel savuruyor. <laughs> Yersek de yeriz canım. Yani bir nedir ki? Ceza yemeye o kadar alıştık ki artık. Gerçi kaskın içi yüksek ihtimalle bayağı rüzgar alıyor. Kaskı değiştirmem gerekiyor. Aklımda var değiştirmek. Yüksek ihtimalle A G V K bir ya da K üç olacak. K bir diye düşünüyorum ama yüksek ihtimalle dediğim gibi e, K bir olur. Bu arada en sevdiğim yere geliyoruz. Burası bayağı motorun böyle canını aldığınız, bayağı eğlenceli, bayağı tatlı bir lokasyon. Kendisi bayağı güzel, tatlı, eğlenceli bir nokta. Şöyle elimizi bıraktık ufaktan motor sürümüyle yavaş yavaş yavaşlasın gidiyoruz. Hayır geçtim. Oley be! Aa, bugün niye bu kadar trafik? Daha öğlen on iki lan saat. Öğlen on ikide bu kadar trafik olursa oho. Oğlum benzinlik yine dolu lan. Yine mi zam gelecek? Ben mi kaçırdım? Bir bakayım internetten bir kontrol edeyim. Genelde zam geleceği zaman böyle gündüzden çatır çatır. Dur bakayım. Gelen yok. Güzel. Şöyle o zaman bir... Bu arada motorun canını okumaya bayılıyorum ya. Şöyle yapalım. Sizi ben güzel bir yere götüreyim. Böyle güzel manzarası olan tatlı bir yere. En azından e, Antalya'yı da size gezdirmiş olayım. Bu arada bu yolu bolca göreceksiniz videolarda. Burası Antalya'nın merkezi olan yer. Abi gel. Yo gel. Sinyal verme yo. Yo ez bizi yo.
Biz böyle sakin sakin kullanıyoruz diye şimdi siz bizi böyle şey mi sandınız ha? He? He? Siz bizi böyle sakin kullanıyoruz diye şey mi sandınız? Aslanım. Aklınızı alırım vallahi ha. Yemin ediyorum aklınızı alırım. Hepinizi var ya teker teker. Burnum kaşınıyor. Burnum kaşınıyor. Arkadaşlar bağırdım, kusura bakmayın. Sizler de burnumu kaşımak istiyorsanız videonun bu dakikasına kadar geldiyseniz ya videoyu bir beğenin. E bir abone olun. E bir yorum bırakın ki ben de şevkleneyim. Videoların devamı gelsin. Şimdi bak bir daha sarı yanacak. Rezal'ın, Rezal'ın. Yavaş yavaş geçeyim, orospuluk olsun. Aa yanmadı lan. Burayı çok seviyorum da burada çok polis oluyor ya. Ve saplamaya yer... Bir dakika, gerçi şu an saplayabilecekleri bir unsur var mı? Yok, sadece motorum trafikten men. <laughs> Doğru lan. Motorum trafikten men. Gerçi izin belgem var şu an, hiçbir şey yapamazlar. Götüm. Arap plaka. Ne yazıyor orada? <laughs> Bu arada gerçekten Antalya'da görmüşsünüzdür yolda da. Abi Ukrayna plaka çok fazla var. Aa medeni. Medeni Arap. O zaman Suriyeli değil. <laughs> Bu arada arkadaşlar kanala yeni gelen Suriyeli, e, ne bileyim Afgan, Paki arkadaşlarımız varsa siktirin gidin lan ülkenize <laughs> diyormuş. Yok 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 öyle bir şey. Kesinlikle ırkçılık falan yok arkadaşlar. O memur abi. Kolay gelsin. Aa köpeğe bak, çok tatlı. Dayıya bak, çok yaşlı. <laughs> Teyze ne yapıyorsun? Dayıymış. Dayı öyle bir şey değil. Hayır. Aa. Aa bir insanın ölümüne sebep oluyordum. Aa. Geçebilirsiniz, buyurun. Her şey benim bu iyi niyetimden başıma geliyor. Abi kime yol verdiysem birine araba çarpıyordu, diğerine motor <laughs> çarpıyordu.
Bak öyle bir şey, ahlaksızlık ya. Dur ne olacak yani?
Ya yaya geçidi, iki saniye bekleseler ne olacak yani?
Ben de araba kullanıyorum. Gördüğüm zaman frene bas. Abi teşekkür ederim.
Tamamdır, iyi günler. Dikkatli ol abi, seni de ezmesinler. <laughs> Kime yol verdiysem. <laughs> Oğlum. Hayır ben mi cenabetim? <laughs> Yoksa hani gerçekten <laughs> bu kadar şanssız olamam ya. Vermiyorum abla yol. Yol verdiğim insanları öldürüyorlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar size Afganistan'ı göstereceğim. Ee, Antalya'nın içerisinde hani Amerika'da falan böyle küçük Japonya falan var biliyorsunuz. Antalya'da da küçük Afganistan var. Konyaaltı plajı. Önceden aşırı elit, sadece Rusların, Almanların olduğu bir bölgeyken şu anda e, Afganların, Suriyelilerin, mültecilerin vesairenin olduğu bir bölge. <laughs> Oğlum <laughs> aklıma takıldı. İki kişiye yol verdim. İkisi de ölüyordu ya. Orada millet geri zekalıymışım gibi bakıyor bana. Böyle kendi kendime konuşuyorum. El kol hareketleri falan yapıyorum. <laughs> Alışacağım alışacağım. Bu vlog olayına alışacağım. Twitch yayınlarına da ilk başladığım zaman insanlar geri zekalı muamelesi yapıyorlardı. Böyle kameraya bakıyorsun, salak salak hareketler falan bilgisayarın başına. Ne yapıyor bu geri zekalı diye. Vlog muhabbeti de aynı şekilde bence. Geri zekalıca <laughs> diyormuşum. Bak şimdi. beş, dört, üç, iki, bir, yandı. Senin ben amına koyayım. Ezberledim artık yani. Sırf şu dalga olayını biz benzin yakalım, buraya yakalanalım diye yapmışlar. Bak ben biliyorum oğlum, burada yüz onla gitsem hiçbir ışığa yakalanmayacağım. Denendi, onaylandı ya. Başka da bir şey yok. Ben de bana yapıyorsun sandım abi. <laughs> Döndüm bakıyorum diyorum ne oldu? <laughs> Garip olaylar silsilesi bugün <laughs> çok enteresan bir video oluyor gerçekten. Ben beklemiyordum böyle bir şey olması. İyi ki dönmüşüm bu tarafa. <laughs> Böyle sakin sakin gidelim derken sakinliğin pek bana göre olmadığını hatırlayıp videomuza güzel bir son vereceğimizi hatırlıyorum. Şöyle sizleri Varyant'ta uğurlamak istiyorum arkadaşlar. Burası Varyant. Diğer adıyla şöyle sizinle, hadi normalde bunu yapmazdım ama bir de güzel Instagram'a fotoğraf çekeriz burada. Şurada Antalya Yası'nın önünde fotoğrafım vardı bu arada benim. Motoru ilk kullanmaya başladığım gün çektiğim bir fotoğraftı. Arkadaşlar sizleri Afganistan'a getirdim. Afganistan manzaralı görmüş olduğunuz gibi. Aslında bugün boş. Normalde hafta sonu tıklım tıklım oluyor. Ah düşmeyeyim de. Hafta sonu tıklım tıklım oluyor. Bugün öyle o kadar da kalabalık değil. Yani kalabalık değil dediğim hali bu bu arada. Öyle düşünün. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş büyüyoruz. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Hatalarımız illaki vardır. E, eksiklerimiz illaki vardır. Bunları zaten zaman içerisinde düzelteceğiz. Açıklama bölümünde zaten Instagram, Discord vesaire bütün sosyal medya kanallarım mevcut. Oralardan da takip edersiniz. Sizleri bu güzel manzarayla uğurluyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Rambo ile kalın. Bay bay. Ama çok güzel değil mi? Hadi ben gidiyorum. Videoyu da burada bitiriyorum. Bay bay.